Değerli A9 izleyenlere Hoş Sohbetler programımıza hepiniz hoş geldiniz. Adnan Bey hoş geldiniz siz de.
Ben de hoş buldum.
<laughs> İnşallah hocam.
Herkese hoş halde bulduk.
İnşallah hocam, maşallah.
Evet, ne yapalım? Sohbet edelim.
İnşallah hocam.
Din nimettir. Dini insanların büyük bir bölümü bela gibi görüyor. Halbuki din dünyanın süsüdür. Hayatın neşesidir. Aklın ışığı, kalbin ferahlığı, berekettir. Mesela bak dünyada öyle hangi millet dindarsa, samimi dindarsa Allah oraya daha çok bereket veriyor. Dinden uzaksalar Allah felaket veriyor, bereketsizlik veriyor. Şahıs şahıs, fert fert de öyle. Yani daha dindar olana Allah daha iyi imkanlar, daha güzel nimetler nasip eder. Bu da gözle görülür. Ama sabredecek tabii mümin. Yani çileyi de güzel görecek.
İnşallah.
Evet, nimeti de güzel görecek.
Allah size şeref olarak çok çileler de verdi hocam. Ama samimiyetinize binaen çok imkanlar, nimetler de verdi. İslam'ı tebliğ etmeniz için yolunuzu açtı maşallah.
Maşallah. Fikret sen şöyle bir gel bakayım, oradan Göko görünüyor mu? Bir daha çekim yap. Ha. Tamam, şimdi Fikret'i göster. Olmuş, tamam. Değil mi? Var mı bir eksiklik? İyi oluyor. O arka tarafa bir platform yapın bence.
Çok iyi olur hocam.
Daha yüksek iyi olabilir. İnsanlar dinle kalbini yıkadığında ona bir nur, ışık oluyor. Ama birçok insan da dinin insanların dünyasını elinden aldığını düşünüyor. Halbuki dinsizlik dünyayı elden alır. Hem de kökten alır yani. Her şey bela olur. Yiyecek bela olur. Arabası bela olur, evi bela olur, karısı bela olur. Arkadaşları bela olur, okulu bela olur. Her şey bela olur. Ama imanlıysa eşi nimet olur. Arkadaşları güzellik olur. Evi zikirhanesi olur.
Elhamdülillah.
Evi nurlu olur. Hayatı nurlu olur. Her yeri nur olur. Kalbinde ferahlık olur. Biz dindar olduğumuzdan dolayı hiçbir nimetten mahrum kalmadık.
Elhamdülillah.
Her nimetin içindeyiz. Allah'a çok şükür. O dini yanlış bildikleri için öyle oluyor.
Evet.
Diyor ki ben dindar olsam müzik dinleyemem. Nereden çıkarttın? Atalar öyle demiş. Ya bırak sen ataları. Kur'an'da var mı? Yok. İşte evime resim sokamam. Dindar olursam. Nereden çıkarttın? Atalar öyle söylüyor. Ya bırak ataları. Kur'an'da var mı? Yok.
Evet.
İşte kadını, eşimi ezmem gerekir o zaman. Yarım görmem gerekir. Nereden çıkarttın? Atalar söyledi. Kur'an'da var mı? Yok. Atıyorsun. Ya şu ufak şu keçiyi getirsene bağrını. Alıp getirsene şu köfteyi. Bu kadar coşması nedeni ne? Ona süt mü vermediniz onu nedir? Getirin şunu, ben biraz seveyim onu. Hızlı gelsin.
Allah ya ataları doğru yolu bulamamış idiyseler de mi uyacaklar diyor hocam.
Ya atalarının dini yüzünden güzelim İslam dinini yeryüzünden adeta silmek üzereler ya.
Evet.
Mahvettiler İslamiyet. Müslümanlar da mahvettiler. Her yerde millet asıp kesiyor, dövüyor, küfrediyor, yüzlerine tükürüyorlar. Kimi kafasını doğuruyor, kimi arabaya bağlayıp sürüklüyor. Delik deşik ediyor, varil bombası atıyorlar.
Evet.
Akıl almaz bir zulüm sistemi var. Kur'an'a dönseler bitecek. Herhalde yakalandı bizim ufaklık.
Evet, ses kesin.
Bak çıt diye sesi kesildi. Onun derdi buraya gelmek Allah'ın.
Evet. Tam program başlayınca başladı vallahi.
Var gücüyle bağırıyor. Bir de bir ara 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 bağırıyordu. Şu an kesintisiz. Birinci bağırma bitmesinden hemen ikinci bağırma.
Evet, evet.
Keçi çok şeker.
Evet.
O siyah beyaz olan da güzel, beyaz da çok güzel. Hepsi bayağı güzeller. Şimdi asıl çete başı geliyor. Çetenin genel başkanı.
Diyelim.
Gel buraya çete başı. Göster kamerada çete başını.
Gel gel içeri gel.
Gel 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 gel.
İçeri gel.
Yanaştır. Bu işte çetenin başı bu.
Hayret.
Bir de eşek gibi olmuş.
<laughs> Kocaman.
<laughs> Kocaman olmuş maşallah.
Bu şamata işinden vazgeçmeni rica ediyoruz. Cevdet Bey. Bak anlaştık. Etti tamam. Bu kabul ettiğini gösteriyor. Şimdi buyurun Cevdet Bey, serbestsiniz, bahçede gezebilirsiniz. Götür. Cevdet'e özel izin. Evet, dinliyorum.
Allah Kur'an'da Adnan Bey dünya nimetleriyle ilgili olarak dünyada sizin, ahirette yalnızca sizin diye Müslümanlara bildiriyor inşallah.
Ya kardeşim her şeyi yasaklamışlar ya.
Evet.
Her şey. Evet. Hoş geldiniz efendim. Evet.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah kulları için zorluk dilemez diye buyuruyor hocam.
Kolaylık diler diyor bak. Zorluk dilemez, kolaylık diler. Hazreti İbrahim dini gibi kolaydır diyor Allah.
Evet.
Yok diyor adam, böyle dini olmaz. Nasıl olacak? Zor olması lazım diyor. Zor olmaz. Ya evde resim olmaması ne demek kardeşim?
Evet.
Müzik dinlememek ne demek? Ne güzel müzik ya. Bırak dinlesin. Yok ipek giyemezmiş, yok altın takamazmış. Varsa giysin. Yoksa da giymez.
Evet.
Altın mesela evli oluyor, alyans takıyor. Bırak taksın ya.
Evet.
Hayır şimdi peygamber zaman zaman bunu imam olarak yasaklayabilir.
Evet.
Bunu devletler de yasaklar. Mesela bir ipek çılgınlığı vardır. Sen dersin ki ya bizim devletimiz, milletimiz fakir. Bu da gereksiz bir rekabet. İpek girişini durduralım.
Tabii.
Yurt dışından gelmesin ipek dersiniz.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Mesela devlet ne yapıyor şu an sigara için? Sigara kötüdür diyor, içmeyin.
Evet.
Tavsiye etmem diyor. Ama devlet haram kılmıyor.
Evet.
Evet.
Devlet haram kılmıyor. Peygamber de haram kılmaz.
Evet.
Ama mesela altın rekabet olmuştur. Fakir olan vardır, alan vardır, alamayan vardır. Peygamberimiz yapmasak iyi olur demiş olabilir. Yani şu dönemde yapmasak iyi olabilir. Altın rekabete neden oluyor. Bir süre yapmayın demiş olabilir. Ama bu ila nihai anlamında değil.
Tabii inşallah.
Veyahut da ki Peygamberimiz mesela kilolu birisi vardır. Evladım der, sen şeker ekmek yeme der.
Evet.
Bu ömür boyu yemeyecek anlamında değil. Haram da kılmıyor peygamber. Tavsiye.
Evet.
Yani sağlığı açısından iyi olur. O anlamda. Mesela o devirde her yerde putlar olduğu için evin içine ya, değil mi?
Evet.
Şimdi evin içine sen bir modern heykel getirsen adamın kafası karışır. Acaba put mu götürdü diye. Peygamberimiz yani şimdi fitne devri eve o tip heykel sokmayın demiş olabilir.
Evet.
Yanlış anlaşılır yani. Ama bu geçici bunlar. Ya ila nihaya bütün dönemlerce değil.
Evet.
O devrin şartları açısından. Ben de olsam o devirde bana da öyle yetki verseler ben de tavsiye ederim. Yani yapmasak iyi olur derim yani. Çünkü yanlış anlaşılır derim.
Evet.
Ama bu ila nihaya yasak anlamında değildir yani. Bu tarz olayları muhtemelen bu tip olayları çok büyütmüşler ve yasak haram haline getirmişler. Ne alakası var ya? Zaman yetiyor. Haramlar Kur'an'dadır. Helaller de Kur'an'dadır. Kur'an'da yoksa yoktur. Ama tedbir alınabilir. Mesela diyor ki Kur'an'da Talut Calut kıssasında askerlerine komutan Talut, evladım diyor, herkes bir avuç su içsin.
Evet.
Haram mı kılıyor?
Evet.
Kumandan bu haram kılamaz.
Evet.
Ne yetkisiyle yapıyor bunu? İmam yetkisiyle yapıyor. İmamlık yetkisiyle. Bir avuç için diyor. Adamların bir kısmı 313 kişi bir avuç içiyorlar. Öbürleri kana kana içiyor. Kana kana içenler savaşamayacak hale geliyorlar.
Evet.
Bir avuç içenler rahatça mücadele edecek hale geliyor. Konu bu. Şimdi orada kumandan Talut, peygamber değil.
Evet.
Suyu haram mı kıldı? Şimdi gelenekçilere göre haram. Haram kılmış. Haram kılmadı. Geçici tedbir aldı.
Evet.
O an için o. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de öyle. Geçici tedbirler almış olabilir. Hatta çok daha fazla da tedbir almış olabilir.
Evet.
Mesela adam evine 4 kat halı serebilir, 3 kat halı serebilir, 2 kat halı serebilir. Bir kat halı serin der peygamber.
Evet.
Daha fazla halı sermeyin diyebilir.
Evet.
Yani diğerlerini de kardeşleriniz alsın diyebilir.
Tabii.
Tüketmeyin diyebilir. Veyahut bir adamın evinde su çıkar. Ya sen suyunu herkese dağıt der.
Evet.
Peygamber yani herkes alsın der. Haram kılmış değil yani. O suyu ona haram kılmıyor.
Evet.
Yani alsın, tavsiye ediyor. Grand Argento, Büyük Argento. Evde resim heykel varsa o eve melek girmez diyen bağnaz bir zihniyet mevcut maalesef. İşte mesela bu çok mantıksız. Niye olmasın heykel mesela bayağı güzel duruyor.
Evet.
Resim de çok güzel oluyor evlere.
Evet.
Müthiş bir süs.
Hazreti Süleyman'ın sarayında varmış yani.
Peygamberimizin neden resmini hiç çizdirmemiş, hiç düşündünüz mü?
Canım sanki diğer peygamberler resmini çizdirmiş de peygamber çizdirmemiş gibi.
Evet.
Yani çok laf değil ki onlar.
Evet.
Hazreti Musa'nın da resmi yok.
Evet.
İsa'nın da resmi yok.
Evet.
Yani hiçbir peygamberin resmi yok. Yani kimsenin resmi kalmaz zaten çizdirmedikten. Ancak Fatih devrine falan, o devirlere falan yakın.
Evet.
Yahut işte ondan biraz evvelki dönemlerde resimler var.
Evet. Evet.
Resim kalmaz. Yoksa resim niye çizmesin? Mesela bir Hristiyan görür peygamberimizi, gider resmini çizer. Hadi senin dediğin gibi olduğunu kabul etsek bile, peygamberin resmi yasakladığını düşünsek bile, Hristiyanlar görüyor, Yahudiler görüyor, Mecusiler görüyor, görür, gider evde resmini yapar.
Evet. Evet. Tabii.
Ama kalmamış resimler.
Evet.
Yani yoksa resmi yoktur diye bir şey yok. Vardır resmi ama yani çabuk yok olan maddeler olduğu için ahşap, deri, kağıt resmi kalmamıştır.
Evet.
Yoksa resmi yoktur diye bir şey olmaz. Adam bir kere görür, resmini çizer.
Tabii.
Bir kere yani.
Evet.
Hatta 10 saniye görüyor, resmini çiziyor.
Evet.
Neden müzikle eğlence yapmamış? Nereden biliyorsun müzikle eğlence yapmadığını? Kaynaklarda bir kısmını vermişler.
Evet.
Onlar da bile düğünlerde tef çalın, işte eğlenin diyor yani. Ki çıkartmışlar rivayetten büyük bölümü. Nereden biliyorsun müzikle eğlence olmadığını? Ama mesela savaş zamanı düşman yaklaşmış, adam darbuka, davul, zurnayla falan eğleniyor. Müsaade etmez tabii peygamber.
Evet.
Çünkü düşmanın kıpırtısı ve sesi duyulması lazım.
Evet.
Orada yasaklar. Ama bu geçici yasak, sürekli bir yasak değil.
Tabii.
Putlar da öyle. Mesela putların hepsini yıkmış ama adam evine o puta benzeyen veya başka türlü anlaşılamaz. Bir taş alıp heykel gelse daha şirkten yeni kurtulmuşlar.
Evet.
Tabii ki bu şüpheyi çeker.
Tabii.
Ama yani hiç puta benzemeyen bir şeyse peygamber ona ne diyecek yani? Hiçbir şey demez. Ama putu andırıyorsa bu fitne olur tabii. O devirde fitne olur.
Tabii.
Ama şu an o risk tamamen kalktığı için evinde adam istediği gibi heykelde bulundurur.
Evet.
Fitne anında alınan tedbir ayrıdır.
Evet.
Fitne kalktıktan sonraki özgürlük ayrıdır. Bunu düşünmeleri gerekir.
Yüce Allah, insanlar kendi nefislerine zulmederler diyor hocam.
Tabii Allah insanlara zulmetmez, insanlar kendilerine zulmediyorlar diyor Allah.
Hocam bir başka ayette Ali İmran suresinde diyor ki Allah şeytan Allah'a sığınırım. Beşerden hiç kimsenin Allah'ın ona peygamberi, hükmü ve kitabı verdikten sonra Allah'ı bırakıp beni dinleyin deme hakkı yoktur. Fakat o ders aldığınız ve okuduğunuz kitaba göre Rabbaniler olunuz deme görevindedir diyor.
İşte bak bu ayet çok net.
Evet.
Peygambere de Cenab-ı Allah söylüyor. Sen diyor kendi aklına göre bir şey diyemezsin.
Evet.
Sadece Kur'an'a göre hareket edebilirsin diyor. Kur'an niye geldi o zaman ya?
Evet.
Bak oradaki mantıksızlığı göremiyor ya. Dört mezhebin helalleri, haramları ayrı.
Evet.
Buradan anla. Vehhabilik de ayrı, Şiilik de ayrı.
Evet.
Buradan anla. Bir felakete uğramış İslam alemi. Paramparça olmuş. Allah diyor onların işlerini aralarında paramparça ettiler.
Evet.
Bir de kendi aralarında da ayrıca bölündüler diyor.
Evet.
Ve kendi aralarında bölündükten sonra da her kesim diyor, kendi elindekiyle övünüyor diyor.
Evet.
Yani fırkayı naciyiz, kurtulan biziz diye övünüyorlar diyor Allah. Bir mucizedir bu. Kur'an mucizesidir. Yani övüneceklerini, çünkü Peygamberimiz zamanında böyle bir şey yoktu.
Evet.
Sonradan oldu bu.
Evet.
Bu Kur'an'ın bir mucizesidir.
Evet. Bir ayette de Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor hocam. Konmuş şeytan Allah'a sığınırım. Dinlerini parça parça edip kendileri de gruplaşanlar, sen hiçbir şekilde onlardan değilsin diye buyuruyor Yüce Rabbimiz.
Çünkü gerçek mümin öyle bir şeyin içerisine girmez.
Evet.
Peygamberimiz ümmetin bu Kur'an'ı, bu kitabı terk edilmiş bir kitap olarak bıraktılar diyor.
Terk edilmiş bir kitap. Peygamberimizin şikayeti, tek şikayeti.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Siz sadece Kur'an'dan sorulacaksınız diyor Allah inşallah.
Ya ufaklığın şamata yapmaması hayret değil mi?
Evet.
Evet.
Maşallah.
Ha?
Maşallah.
Çıtı yok ya.
Evet maşallah.
Ama felaket sevimli ya. Büyük bir dikkatle etrafı izliyor. Eşek gibi olmuş. Bayağı büyümüş. <laughs> Ya bir dana alalım da onu sevelim dedik. Ya kardeşim böyle bir yeme içme olmaz. 19 litre, 20 litre süt içiyor ya. <laughs> Kısa sürede de böyle deve gibi oldu. Yani acayip gelişti. <laughs> Dedik biz bundan baş edemeyiz. <laughs> Çok çok sürekli süt içiyor ya. Böyle başı olacak gibi. Acayip sevimli bir şey ama. <laughs> Ya bir de o devirde Peygamberimiz zamanında klarnet falan yok.
Evet.
Ut yapmak falan da öyle kolay iş değil. Zaten fakir bir topluluktu o ortam. Yani ama mevcut çalgılar kullanıyor. Mesela tef vardı işte, kaval, ney falan ona benzer.
Evet.
Yani basit çalgılar vardı, onları kullanıyorlardı.
Yoksa asıl ritim sazlardır. Darbuka, marbuka falan. Asıl inleten bunlardır. O devirde serbest. Hayır, kendi rivayetlerinde, açıkladıkları rivayetlerde var. Tef, darbuka hepsinin serbest olduğu açıkça anlatılıyor. Zaten darbuka varsa yani benim açımdan alem de vardır yani. <laughs> Ya jet uçağının geçmesi çok görkemli oluyor, çok şahane oluyor. Ama çok alçaktan uçması lazım. Böyle yeri göğü inletiyor, bayağı güzel oluyor. Zannediyor ki Allah mutasıplığı, bağnazlığı seviyor. Dünyayı bilmiyorlar, araştırmıyorlar, okumuyorlar. Bağnazlara karşı sizin İslam anlayışınız etkili oluyor. Teşekkür ederiz. Bu dar beyinler bu dünyada cehennemi yaşatmak istiyorlar diyor Basri. Tam teşhis.
Evet.
Maşallah.
Ya kardeşim zaten Allah hayatı zor yaratmış. Bir de sen sürünmenin üstüne bir sürünme, sürünme üstüne bir sürünme. Ya mahvediyorsun bir insanın bünyesi ne kadar bir baskıyı kaldırır sen. Deli misin be adam? Sağa dönemesin, sola dönemesin, gülmeyeceksin, sık sık ağlayın diyor. Bir de ağlamayı da teşvik ediyorlar. Az yiyin, işte müzik olmasın, resim olmasın, delirteceğim adamı sen ya. Sonunda da şizofren oluyorlar. Aklınızı başınıza alın.
Allah kafirler için az gülsünler, çok ağlasınlar diyor.
Hadislerde hocam her şeyi arttırıyorlar hocam ama infak konusu gelince hemen onu 40'ta 1'e indiriyorlar. Yüce Rabbimiz oysa ki ihtiyacını arta kalın diyerek belirtiyor.
Siz demiştiniz dünyada hem cennet hem cehennem özellikleri var. Mümin ağırlıklı olarak cennet özelliklerini, müşrikler ve kafirler de cehennem özelliklerini yaşarlar diye inşallah.
Ya kardeşim hayır, nerede ne güzel bir şey varsa yasaklıyor.
Evet.
Nerede çirkin bir şey var, zor bir şey varsa onu da tavsiye ediyor.
Evet.
Yaptırmaya çalışıyor. Ya mesela ağlamayı teşvik etmeye inanılır gibi değil ya.
Evet.
Ya Allah küfrün özelliği olarak söylüyor. Onlar çok ağlayacak diyor, siz güleceksiniz diyor.
Evet.
Onlar tersine çevirmiş. Sakın diyor gülmeyin diyor. Bol bol ağlayın diyor. Zari zari ağlıyorlar ya toplanıp bir araya. Allah Allah. Ya insan bünyesi bunu ne kadar kaldırabilir ya? Git spor yap değil mi? Ye iç gül. İbadetlerini yap.
Evet.
Yani her yeri güzelleştir. Her yere sanat hakim olsun. Evet, şimdi kısa bir ara verelim, devam edelim.
İnşallah. Kısa bir aradan sonra tekrar sizlerleyiz inşallah. Hoş Sohbetler programımız burada sona eriyor. Biraz sonra Adnan Oktar'la Sohbetler programımız başlayacak inşallah.